Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, kolay bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İpimden bahsedeyim. İpim altın ilmek BİM Market'ten almış olduğum bebe ipi anti peeling özellikli 100 gram 250 metre uzunluğunda. Şiş numaram da 3,5 numara. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Modelim için şu şekilde ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 5 ilmek ve katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi direkt modelimi uygulayacağım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane ters. 1, 2, 3. 2 tane düz. 3 tane ters. 2 tane düz ördüm. 3 tane ters örüyorum. 2 tane düz ördüm. Bir tanesini şurada bitti. 3 tane ters. 2 tane düz örüp bu sırayı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzünden modelime şekil vereceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenarda 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Bu 3 tane düz ilmeğime gelince bir tane doladım. Bir tane örmeden aldım. 2 ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeğin üzerinden atlattım. Yani 3 ilmeğimi de kesmiş oldum. Arada 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Yine 3 tane düz ilmeğime gelince öncelikle bir tane şişime ipimi doladım. Bir tane örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Arada 2 tane tersimi ördüm. Yine 3 tane düz ilmeğime gelince bir doladım. Örmeden aldım ilk ilmeğimi. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Kenarda 2 tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi alarak modelimin ilk sırasını tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine 2 tane düz ilmeğimi ördüm kenardaki.
Burada iki tane ilmeğim var. İlk ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir tane doladım. Bu dolamış olduğum ilmeği de ters ördüm. Yani ilmek sayımı yine 3'e çıkartmış oldum. Yine arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ters ördüm. Bir tane doladım. Tekrar bir tane daha ters ördüm. İki tane düzümü ördüm. Bir tane ters ördüm. Bir doladım. Bir tane daha ters ördüm. İki tane düz ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde kenar ilmeğimi aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 tane ters ördüm. 3 tane düz örüyorum. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Şu an 3. sırasını yapıyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 tane ters, 3 tane düz. 2 tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzünde modelimin 4. son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. 3 tane ters örüyorum. 3 tane ters, 2 tane düz. Böylelikle birinci modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi tekrar ilk başta yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 3 tane düz ilmeğime gelince bir tane doladım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Arada 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Bir doladım. 3 düz ilmeğimden ilkini örmeden aldım. Diğer ikisini birlikte ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Arada 2 tane tersimi ördüm. Bir doladım. Örmeden aldım. İkisini birlikte ördüm. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım.
Kenarda 2 tane ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci modelimin birinci sırası bu şekildeydi. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi burada ters ilmeklerimize gelince bir tane ters ördüm. Bir tane doladım. Tekrar bir tane daha ters ördüm. Yine ilmek sayımızı 3'e çıkartmış olduk. Arada 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ters ördüm. Bir tane arttırdım. Bir tane daha ters ördüm. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir tane ters, bir arttırdım, bir tane daha ters ördüm. Kenarda 2 tane de ilmeğimi düz örerek kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 tane ters, 3 tane düz. 2 tane ters, 3 tane düz. Şimdi örgümün arka yüzünde modelimin 4. son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada da ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 tane düz, 3 tane ters. 2 tane düz, 3 tane ters. Böylelikle iki sıra modelimizi tamamlamış olduk. Modelim yani 4 sırada bir, 4 sıradan oluşuyor. 4 sıra sonra aynı işlemleri uyguluyoruz. Şimdi ben kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen büyük hali bu şekilde. Çok güzel bir model, çok şık. Arkası da şu şekilde gayet düzgün. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? Mevsimlik, yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yazlık hırkalarınızda, bluzlerinizde çok güzel olacaktır. Yapımı da gayet kolay, çok güzel bir örgü modeli. Bebek örgülerinizde, yetişkin örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Yani birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel, çok şık bir örgü modeli.
Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.